Hep konuşuyoruz ya, kara para ile ilgili bazı konuşmalar yapıyoruz. İşte benim sosyal medyada kara para ile ilgili değerlendirmemi görüyorum. Kara parayı aklamanın bir başka yöntemi sanat eserleridir. Nasıl sanat eserleridir? Vergisi yoktur. En büyük vergisiz kara para aklama yöntemlerinden biri de tablolardır. İşte biz burada neyi görüyoruz Bülent Cihantimur'da? Tablo aldık. Ayşe Ceren Saltoğlu neden diyor Eylem Tok'ta görüştü diyor. Bilmiyorum da o benim çalışanımdı diyor. Onun çalışanı değildi. İki tablo almıştık. O tabloların bir an önce gönderilmesi gerekiyor. Ayşe Ceren'in onlarla ilgilenmesi gerekiyordu. Birçok eksper var. Tabii ki büyük böyle ressamların bu anlamda tabloları çok kıymetli ve çok ciddi böyle paralara satılıyor olabilir. Bunlar da hemfikir. Bunlara bir şey söylemiyorum. Adı sanı çok fazla bilinmemiş olan tabloların istediği şekilde bu kişiler kendileri satabilirler. Bunun fiyatlarını söyleyebilirler. O yüzden söylüyorum. Bülent Cihantimur'un da tırnak içinde söylüyorum. Kimseye suç isnat etmek olarak söylemiyorum. Bu paranın kaynağını MASAK net bir şekilde araştırmalı. MASAK net bir şekilde araştırır ve der ki bu para tamamen Bülent Cihantimur'un alın teriyle kazandığı paradır der. Bunu rapor olarak belirtir. O zaman biz saygı duyarız.